Marcus Aurelius, felsefede gerçekten iyi olan bir adamdı. Bir keresinde çok mantıklı bir şey söyledi. Zihninin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bunun bilincine var ve güç bulacaksın. O, insanın zihnini kontrol edebileceği hakkında konuşuyordu. Biliyor musun? İşte mesele şu ki, bazen kafamız bir karmaşa gibi oluyor, değil mi? Mesela, hiç kararsızlık içinde kaldın mı? Fazla düşündün mü? Ya da şeyleri o kadar analiz ettin ki donmuş gibi hissettin mi? Bu anları yaşadık, geçmiş konuşmaları hatırlamak, ne olacağını tahmin etmeye çalışmak ve kafamızda ya şu olursa diye kendimizi mahvetmek. Ama işte bugün bu zorluğa karşı yüzleşeceğiz. Sana bu düşünce fırtınasını dizginlemek için oldukça pratik olan stoacılıktan yedi ipucu vereceğim. Eğer sıkıntı veren düşünce döngüsünü kırmak ve zihinsel alanı yeniden kazanmak istiyorsan benimle gel. İlk ders, aşırı düşünceni dışsal bir güç gibi göz önünde bulundur. Biliyor musun, açık bir günde sis gibi gelen aşırı düşünceyi bir endişe veya fikirle başlar ve aniden seni devirircesine genişler. Bugünün dünyasında o kadar çok bilgiyle zihnimiz ya şu olursa, sonrası ne olacak veya şöyle olursa nasıl olurdu gibi düşüncelerle dolup taşar. Marcus Aurelius, Stoacı filozofların kralıydı ve gerçekleri söylerdi. Hayatının mutluluğu düşüncelerinin kalitesine bağlıdır. İşte bu yüzden ilk ipucu buradan geliyor. Aşırı düşünceyi dışsal bir şey olarak görmek. Düşüncelerle düşmanlık yaratmak değil, onların senin özün olmadığını anlamak. Onlar, sakinliğine saldıran istilacılar gibi. Bu rahatsız edici düşünceleri bir dağın üzerinden geçen bulutlar gibi hayal et. Sen o dağsın, sağlam ve hareketsiz. Düşünceler rahatça geçip gidiyor. Stoacılık, içine girmeden gözlemlemeyi öğretir. Bu düşünceleri bir balon içinde hayal etmek, onları yüzdürüp gitmelerine izin vermek. Bu sadece onların ağırlığını almakla kalmaz, aynı zamanda düşüncelerin geçici olduğunu gösterir. Bu düşünceleri kendi özünden ayırt etmeye başladığında sadece düşüncelerinin toplamı olmadığını fark etmek daha kolay olur. Bu ayrım bir kalabalıkta kulak tıkacı gibi bir kalkan gibi hareket eder. Zamanla güçlenen sürekli bir çaba gerektirir. Eğer fazla düşünmeye başladığını fark edersen dur ve bu düşünceyi gereksiz ve senin kimliğinden ayrılmış bir gürültü olarak hayal et. Böylece sadece düşüncelerin yüklenmesine karşı korunmazsın, aynı zamanda zihinsel huzurunu adım adım yeniden kazanırsın. İkinci ders, enerjini tekrar odaklayarak kontrolü ele al. Hiç ya şu olursa ve felaket senaryolarını düşünme durumuna düştün mü?
Aynı endişeleri tekrar tekrar düşünerek zihnen tükenmiş hissettin mi? Zihninin birçok sekme açık gibi olduğunu düşün, her biri maksimum sesle bir video oynatıyor ve hiçbirini durduramıyorsun. Bu zihinsel çoklu görev, modern yaşamın tipik bir özelliği değil mi? Her şey hakkında bilgi sahibi olma baskısı, aşırı düşünceye dönüşen sürekli bir döngüye yol açabilir. Ama masanın dağıldığı gibi zihninde düzenlenmeye ihtiyacı var. Zihinsel enerjini yeniden odaklamak sadece zihinde huzur için değil, kontrolü geri almak ve sürekli ne olabilir gürültüsünü susturmak içindir. Başka bir stoacı filozof olan Seneca şunu söyledi. Gerçek mutluluk, geleceğe endişeyle bağlı olmadan şu anın tadını çıkarmaktır. Bu kontrolü ele almanın temeli. Fazla düşünmeyi durdurmak için enerjini yeniden odaklamak. Şu anı referans alarak başla, bir göreve odaklan, hatta küçük bir şey de olabilir ve enerjini ona yoğunlaştır. Bu odak değişikliği, gelecekteki ne olacak kargaşasından seni çıkarıp şu anki ana odaklanmanı sağlar. Uygulaması basit ama derin etkisi olan bir şey. Tam dikkatini gerektiren bir etkinlikle meşgul ol. Basit bir şey olabilir, çalışma alanını düzenlemek, kısa bir yürüyüş yapmak veya bir kitaba dalmak gibi. Bu eylemler şimdiyi talep eder, yarını veya dünü değil. Düşüncelerini eylemlerine uygun bir şekilde yönlendirmek, sadece bir dikkat dağıtma değil, enerjini nereye harcayacağını belirlemenin bir yoludur. Stoacılığın düşünceleri bastırmakla ilgili olmadığını, bunun yerine zihinsel enerjiyi nereye yönlendireceğini seçerek yönetmekle ilgili olduğunu hatırla. Bu bir tür zihinsel disiplindir. Amacın sürekli düşünmeyi engellemek değil, bu nerede yardımcı olmadıklarını fark etmek ve onları yeniden yönlendirmek için araçlara sahip olmaktır. Üçüncü ders, değişkenliği kabul et ve bağlılıktan uzaklaşmayı pratiğe dök. Zihninin geçmiş olayları tekrar tekrar yaşadığı veya gelecekten endişelendiği zamanları biliyor musun? İşte aşırı düşüncenin yerleştiği yer burası. Düşüncelerin istenenden daha fazla yapışmasına sebep oluyor. Zamanın seçmediği, sınavlarla ilgilenen endişeli öğrencileri, sunumlarla stresli profesyonelleri veya zihin hızlıca koşarken uyumaya çalışan herkesi etkileyen yaygın bir zorluktur. Bu bağlamda Epiküros'un sözleri bize bir ışık tutuyor. Ölümden korkan, yaşarken hiçbir şey yapmaz ki o şeye değsin. Biraz ağır gelebilir ancak stoacılıkta temel olan değişkenlik kavramıyla ilgilidir. Her şey değişir, zihnimizde sürekli gibi görünen düşünceler değişir. Fazla düşündüğümüzde bu düşünceleri hayatımızın kalıcı bir parçası gibi kavrarız genellikle.
Değişkenliği kabul etmek, düşüncelerin gelip geçici olduğunu, sonsuz olmadıklarını anlamak demektir. Bu farkındalık düşüncelerin aşırı yüklenme hissettiğinde bir umut ışığı olabilir. Uygulamada değişkenliği kabul etmek, gitmesine izin verme alışkanlığı geliştirmektir. Bilinçli olarak sana hizmet etmeyen düşünceleri özgür bırakarak gerçekleşen bir tür zihinsel temizlik. Bunun için her bir düşüncenin suyun yüzeyindeki bir yaprak gibi uzaklaşan bir nehir olarak görselleştirebilirsin veya bulutlar gibi her zaman değişen, yeniden şekillenen ve sonunda ilerleyen şeyler olarak görebilirsin. Dördüncü ders, endişelere ayrılmış belirli bir zaman oluştur. Zihinde sürekli dolaşan, buzdolabının homurdanması gibi sürekli, bazen neredeyse fark edilmeyen ancak açıkça var olan endişelerin olduğunu bilmek yaygındır. Bu endişeler genellikle işe odaklanmaya, arkadaşlarla zaman geçirmeye veya hatta uyumaya çalışırken zihnimizi işgal edebilir. Ancak Stoacı ustası Epiktetus'un bilgeliğini düşün. İlerlemek istiyorsan endişelerinle uğraşmak zorunda değilsin, onları kökten kesmelisin. Bu endişelere derinlemesine bir zaman ayırırsan, köklerini anlayarak hatta not alarak gerçekten neyin seni endişelendirdiğini gösterebilir. Bu senaryolar ne kadar olası? Bu konuda ne yapabilirsin? Bu odaklanmış oturum genellikle endişelerimizin gölge gibi olduğunu ortaya çıkarır. Görünüşte büyük görünürler ancak çok fazla maddeye sahip değillerdir. Bu endişelerle yüzleştiğinde zihnine endişelenmek için bir zaman ve yer olduğunu öğretirsin. Her gün, tüm gün değil. Ve sonra bu endişe dönemi bittiğinde biraz daha hafif, biraz daha keyifli bir hayata doğru ilerlersin. Beşinci ders. Ezici düşünceleri işlenebilir adımlara böl. Fazla düşünce ortaya çıktığında sanki büyük bir kaya yükünü taşıyor gibi hissedebiliriz. Endişelerimizin büyüklüğü dünya ağırlığıyla eşdeğer olacak kadar büyük görünür ve kendi düşüncelerimizin ağır yükü altında sıkışmış hissederiz. Bu duygu sadece bize özgü değil, paylaşılan bir insan koşuludur. Yaşamın her alanında yüksek performansın beklediği bir dünyada daha da artmıştır. İş, ilişkiler, kişisel gelişim. Ancak temel soru şudur: İleride atabileceğim bir sonraki adım nedir? beş, on veya yirmi adım atmak değil, sadece bir sonraki adım.
Sadece küçük bir adım atmaktan eyleme geçmek anlamsız gibi görünebilir. Ancak fazla düşüncenin güçlü bir panzehiri olarak işlev görür. Bir eyleme odaklanarak endişenin enerjisini eyleme yönlendiriyoruz. Büyük bir düğümü çözmek gibi her seferinde küçük bir karmaşayla uğraşıyoruz. Endişelerimizin karmaşıklığını yok saymıyoruz ama onlarla amaçlı ve kesin bir şekilde ilerliyoruz. Bu yöntem bizi neyin eksik olduğu, neyin yanlış gidebileceği veya henüz ulaşmadığımız düşünceler labirentinden uzaklaştırarak güzeldir. Bizi yorgun ve memnuniyetsiz bırakan acımasız bir döngüdür. Altıncı ders. Fazla düşünceleri uzaklaştırmak için şükretmeyi pratiğe dök. Çoğu zaman aşırı düşünce döngüsünde sıkıştığımızda dikkatimizi bizi sevince götüren bir şeye yönlendirebiliriz. Bunun basit bir şey olması mümkündür. Mesela favori bir sweatshirt'ün rahatlığını takdir etmek veya bir arkadaşın mesajını okumak olabilir. Bu basit uygulama zihnini aşırı düşünce döngüsünden uzaklaştırarak şu anda hayatında olan şeylere şükran duygusuyla bakmanı sağlar. Şükretmeye odaklandığında sadece aşırı düşünce gürültüsünü susturmakla kalmaz. Aynı zamanda günlük deneyimini zenginleştirirsin. Şükran, hayatımızdaki olumlu şeyleri büyütür ve zamanla içsel konuşmamızı bir kıtlık zihniyetinden bolluk zihniyetine dönüştürebilir. Zamanla bu yeni bakış açısı daha doğal hale gelir ve aşırı düşüncelerle olan ilişkinizde olumlu bir değişiklik fark edersiniz. Yedinci ders. Sonuca duyarsızlık pratiği yap. Gelecek genellikle bizi endişelendirir ve bu endişe hareket etmemizi engelleyerek bizi felce uğratabilir. Sonuç odaklı bir toplumda yaşıyoruz. Burada genellikle amaçlar araçları haklı çıkarır. Ancak Stoacı bilgelik bizi doğru niyetle çaba göstermeye odaklanmaya yönlendirir. Gerçekten süreçte hazır olmak, elimizden geleni yapmak ve sorumluluğun burada bittiğini anlamak. Bu yaklaşım bizi aşırı düşüncenin zincirlerinden özgürleştirir. Anı yaşamamıza izin verir. Elimizden gelenin en iyisini verirken ne olabileceğinin ağır gölgesi deneyimimizi karartmaz. Adımlarımızı sadece bir sonuca doğru attığımız adımlardan karakter ve taahhüt ifadelerine dönüştürür. Bu zihinsel değişikliği benimseyerek her bir sonucu tahmin etmeye veya her olası rahatsızlığa karşı hazırlanmaya endişelenmeyeceğiz. Bu pratiğimiz belirsizliği kabul etmemize ve dikkatimizi kontrolümüz altındaki şeye yönlendirmemize izin verir. Tepkilerimiz. Bu stoik stratejiler, aşırı düşüncelerle başa çıkma şeklimizi dönüştürme gücüne sahip.
Eğer zihinsel huzurunuzu elde etme yolculuğunda değer bulduysanız, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Görüşleriniz, birlikte bu entelektüel büyüme yolculuğuna devam etmemiz için temel öneme sahiptir. Stoacılık ve kişisel gelişimle ilgili daha fazla içerik almak için kanala abone olmayı unutmayın. Birlikte Stoacı ustaların bize bıraktığı bilgelik yolculuğunda ısrarla devam edeceğiz.